Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Anneannem, dedem kahvaltımızı yaptık. Bayağı böyle sofra muhabbet, sofrada muhabbet uzadı gitti. Ee, ondan sonrasında rutin ev işlerini yaptık. Şimdi anneannem aslında biraz mercimek çorbamız, biraz lahana, biraz ıspanak e, yemeği var. Onun yanına böyle e, az bir şey bahar, karnabahar vardı. Ondan birazcık böyle bir günde bitirebilecek aperatif bir yemek yapacakmış. Bizim de eski sitede oturduğumuz <laughs> e, komşumuz vardı, Zeynep abla. O e, hava çok güzel. Dedi ki gel sitede bir kahve içelim. Oraya gideceğim şimdi. Bu arada e, eski sitede Yeliz abla, Zeynep abla, ondan sonra Esra abla. O kadar kalabalıktık ki Asuman abla vardı. Onlar hepsiyle beraber e, biz hep şey amacındaydık. Yakın çevreye oturalım. Bu grup dağılmasın. Çünkü çok güzel bir komşuluğumuz vardı. Ramazanları gece çıkar, e, sitenin bahçesinde sabaha <laughs> kadar böyle sahura kadar çay kahve içerdik. Yani normalde de kışında ille birinde toplanırdık. Gündüz bir boy otururduk sitenin bahçesinde, yazın akşam bir boy otururduk. Gece tayfası bir boy otururduk. Hep böyle birbirimize geçerdi. Hiç canımız sıkılmazdı. E, o grup dağılmasın istedik. Ve allem ettik, gullem ettik. Hepimiz bu çevrede tekrardan bir ev bulduk. Zaten e, siteden en son taşınan biziz. Biz taşındık, iki gün sonra bina yıkıldı. Çünkü o videoları o zamandan beni takip edenler bilirler. O videolarım şu an gizli, tesettüre girdikten sonra gizlemiştim. Ee, çok fazla ev bakıyorduk biz o dönemde ve hiçbir şekilde bu taraflarda istiyorduk. Ee, hiçbir şekilde ev bulamıyorduk. En son hiç unutmuyorum. <laughs> Hatta o gün de Can'la kavgalıydık. Ben hararetli hararetli mesaj yazarken şu sokağın başından geçiyordum. Burada şey gördük, ilanı gördük. Aradık abi, girdik. Annem dubleks ısınmaz falan dedi. Tek cephe dedi. Derken benim ev çok içmesindi. Neyse biz burayı tutmaktan vazgeçtik. Rahmetli Fatma teyzenin hastanede yanında re- refakatçi kalıyordum ben bir gün. Ee, onun yanından geldim. O kadar uykusuzum ki eve geldim hemen sabah. E, yattım, uyudum. Bir baktım halılar falan kalkıyor evde. O zaman da bayramüstü Ramazan. Dedim ki bayram için herhalde halıları yıkamaya veriyorlar. Öyle değilmiş. Evi tutmuşlar hemen, e, halıları falan kaldırıp taşı, ertesi günde nakliye geldi. Bu çok hızlı gelişti. Ramazan'da taşınmıştık bu eve. Neyse şey diyeceğim. Bütün komşular bu civara taşındı. Hemen birimiz alt sokakta, birimiz yan tarafta, diğerimiz yukarıdaki binada falan. Ama gel gör ki pandemi geldi. <laughs> Gene kimse birbiriyle görüşemedi <laughs> aylarca hatta. Öyle bir durum oldu ki yani o zaman söylenseydi hiç aklımıza gelmezdi. Ee, bir tek böyle e, A yüz birin önünde, market önünde falan karşılaşıyorduk onlarla uzun zamandır. Bugün de hava çok güzel olunca şöyle mesaj attım geçelim diye. Tamam dediler.
Onlarla bir kahve içeceğim. Öyle. Biraz temiz hava alayım, evden dışarı çıkayım. Gerçekten çok güzel güneş var. Çıkın. Bak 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 bak. Oh. Oh. Şşt. Bak bak. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aşkım gel. Yapma. Yapma gel. Boncuğum. Ne oldu? Ne oldu anne? Ne oldu? Kızma bana, kızma. Gel. Gel, gel buraya. Allah. Gel, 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 gel. Böyle yatıracaksın bunu, burada seveceksin. Başını okşayacaksın. Ama, ama bütün kıyafetimi tırnak izi yaptı. Bütün kıyafetimi tırnak izi yaptı. Oh. Gel. Gel. Gel buraya gel. Aşkım. Ne oldu? Boncuk. Ha? Bir tanecik çeksene. Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Saat şu an dokuz buçuk. Dünkü videomu izlediğinize göre bugün GÜLCAN'a gittiğimi biliyorsunuzdur. Şöyle hanım hanımcık giyinin, bakar mısınız? Trikom tatlılığına, fırfırlı fırfırlı. Ee, bu kabanlık kadar da bir soğuk yok ama Gülcan'a götüreceğim. Gülcan kabanı ve kendi kabanımı alacağım için üstüme hemen şöyle bir çektim. Bu arada çantamın içini göstermek istiyorum. Kitaplar, serumlar, kulaklıklar bayağı ağır. Neyse ben kaçayım. Kahvaltıyı bekletmeyeyim diyorum ama kesin bekleyeceğim. Beraber göreceğiz. Bir şey diyeceğim. Sabah sabah ruh halim. Ne yapıyor onlar orada ya? İş desen iş değil. Şöyle göstereyim çok kıpırdamadan da. Abiler çıkmış sabahın köründe çatının tepesine. Hava var ya, nasıl biliyor musunuz? Ağustos günü böyle sabah erkenden işiniz olur. Kalkarsınız, o sabah serini çok iyi gelir ya. Böyle yumuşacık bir hava vardır. Aynı ya. Hava böyle bulutlar falan kapalı ama yumuşacık bir hava var. Ah, keşke Can hafta içi izin alabiliyor olsa ya da izinli olabiliyor olsa. Gün onunla görüşürdük. Ya bir parkta bile olsa oturmak inanın çok böyle <laughs> ay, ümitsizliğe kapılıyorum artık. Bizim mesela düğün tarihimiz iki kere değişti. Bu üçüncüyü de değişsin istemiyorum. Çünkü tam kendini ona göre ayarlıyorsun. Bir şeyler oluyor. Hakkımızda yine hayırlısı ama artık bir şeyler netleşsin ve otursun istiyoruz. Can da ben de.
Ay, hava çok güzel. Neyse kulaklığımı takıyorum. Bir tane ceza açıyorum. Ceza beni uyandırıyor böyle <laughs> erkenci olduğum günlerde. Cezayı dinleyerek devam ediyorum. Hoş geldin. Gel.
Hoş bulduk.
Gel, sen hafızlığa mı başladın?
Evet Hatice abla.
Nasıl gidiyor dersler, zor mu?
Bir dakika. Ben geleceğim.
<laughs> Ya senin cübbeni yerim ya, çok tatlı.
Bekleyin bekleyin. Heh.
Dersler zor gidiyor mu?
Yani iyiyim böyle ama.
İyi misin?
Sessiz olun, hafızlık videosu çekiyorum.
Evet. Ya yerim ben seni. Çok yakışmış cübbesine bakar mısınız?
Teşekkür ederim.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Allah'ım. Allah'ım benim inşallah çocuklarım olur da senin gibi evlat bana nasip etsin Allah'ım.
Hı hı.
Senin gibi ama.
Hayırlı evlat inşallah
Senin
Hı hı,
olsun.
gibi.
İnşallah.
<laughs> Ben de seni çok seviyorum.
Hatice abla seni çok seviyorum.
Şimdi ben Güncan'a geldim. Tabii biz hemen kahvaltı yaptık. Bu arada Güncan hakkını helal et dedim ki ben geç çıkıyorum. Ama kesin beklerim gittiğimde dedim, beklemedim. Her şeyi hazırdı, hiç beklemedim.
Evet. Sabahın köründe
Dedikodunu yaptım birazcık kızlarla. Ee, ben siron getirmiştim. O nerede şu an bilmiyorum.
dolapta.
Onu da yapacağız. Ee, öğle çayı içinde şöyle Güncan kısır hazırlıyor burada.
Ama şu an bu dağınık gözüküyor, diyecek ki bu nasıl doğrama? Onu ben daha güzel yapacağım <laughs> birazdan.
Yaparsın kankası.
Bu nasıl bir toparlama?
Sen bugün kahvaltıyı hemen hazırladın ya, daha sana güvenim tam.
Ay Allah razı olsun, güveni kazandıysam ne mutlu bana.
<laughs> Yani geceden hazırlamış o. Kanka pankek yoktu kahvaltıda.
Ya oy, onu kaçırdım.
<laughs>
<laughs> Neden onu fark ettin? Ya.
Kahvaltıya dün pankek yapacağım demiştin.
Neden yapmadım biliyor musun? İlk kez yapacaktım.
Neden?
Şimdi kötü olur, senin diline düşmek istemediğim için yapmadım. Yani ben daha önceden deneyip notunu aldığım şeyleri yapacağım.
Tamam, ben sana öğretirim.
Yoksa senin dilinden düşemiyorum.
Tamam, ben sana öğreteceğim. <laughs>
İnşallah güzel.
Çıktım çıktım. Şimdi ben Güncanlara siron getirmiştim. Birazcık şey olmuş ama burada elmalı turtayı kim getirmişti ya?
Ayşe.
Ayşe. Heh, Ayşe teşekkür ederiz elmalı turtalar için. Bir de Güncan'ın yaptığı kısıra bakar mısınız? Benim yapacağım sirona bakın, Güncan'ın yapacağı kısıra. Dur bir dakika göster.
Şimdi bir de şeye bakın. Ay Hatice dost mu düşman mı?
Bak, Güncan'ın yaptığı kısır bunun içinde ve dolu cidden. Benim yaptığım siron.
He tamam. Beni bu sefer gömmedin değil mi?
Anladın mı? Hemen, hemen oradan bir şey muhalif.
Ay, evet ya. Hatice ben... Hayır, siz beni yanlış anladınız. <laughs>
Hemen oradan şey yapmaya çalışıyordum. Sironu yapacağım. Bu marketlerde de satılıyor ama biz anneannemler yapıyor bunu. Ee, köyden getiriyorlar. Bu da bu arada bizde son kalan sironmuş.
Bize kısmetmiş.
Böyle kaba koymuşum. Sana kısmetmiş aynen.
Bunun YouTube'da videoları var kızlar. Bunu mantı gibi de yapıyorlar ve canlar mesela alucalı olduğu için onlar e, üstüne şekerli su yapıyorlarmış. Ey kafanı, ey tamam git şimdi.
Gözükmedi değil mi?
Git. Gözükmedi. <laughs> Git.
Emin misin? Bak ko- korkuyorum.
Vallahi bakarım ben, kontrol ederim.
Tamam bak korku günahım sana.
Şey, e, canlar bunu şekerli böyle şerbetli yapıp tatlı niyetine yiyorlarmış. Biz de yoğurtlu üstüne yağ yakıyoruz normalde. Üstüne kıyma ya da tavuk da böyle haşlanmış tavuk koyan da oluyor. Gerçekten çok pratik bir lezzet oluyor. Dilerseniz bu çiğ köftecilerde satılan yufkalar var hani verilen yanına. Onlardan alıp e, kendiniz evde de yapabilirsiniz bunu. YouTube'da Siron diye de geçiyor. Z, Z harfiyle Ziron diye de geçiyor. Biz çok seviyoruz. Bizim için bu vazgeçilmezdir. Özellikle böyle çat kapı misafirleriniz için çok pratik, çok güzel bir tat oluyor. E, bunu normalde kaynar suyla bir boy ıslatıp e, bekletip sonra üstüne yoğurt döküyoruz. Biz şimdi tarif vereceğim ama e, bizim birazcık daha vaktimiz olduğu için ben öncesine birazcık e, cıvık bir yoğurtla, yani ayran çırpıp ayranla ıslatıp böyle fırında bunu e, birazcık şey yapmayı düşünüyorum. Ne denir? Çekmesi, çektirmeyi düşünüyorum. O şekilde yapacağım. Öyle daha tatlı oluyor bence. <laughs> Kendi fikrimce <laughs> yapacağım. Güncan'ın evinde yeni bir e, bence çekim köşesi bulduğumu da düşünüyorum bu arada. Hava da çok güzel. Gülcan dışarıda yiyelim mi diye teklifte bulundu ama bilemiyorum. Böyle sironları aralıklı bir şekilde diziyoruz. Çünkü bunlar şişecekler inşallah. Normalde kaynar suyla da ıslatabilirsiniz ama ben böyle ayrandan bir tık koyu kıvam yaptım. Şöyle yoğurtlu bir şey yaptım. Harç. Ama tuzunu koymayı unuttum. Tuzunu da attım. Şöyle bütün sironları tepeden ıslayacak şekilde üstlerine doğru döküyorum ve bunu fırına atacağım. Yaklaşık bir on dakika kadar böyle çekene kadar fırında kalması benim için yeterli olacak. Şimdi çayı tekrardan demledik. Çocukların arkadan da sesi geliyor kızlar. Şunu e, böyle yarısını kopardım. Ben tattım. Çok da güzel olmuştu. Turşu çıkardık. Limon ve kısırımız olmazsa olmazımız. Ben de sironu çıkardım. Fırından çıkınca bu kadar bütün yoğurdunu çekmiş oldu. Üstüne de sadece tereyağı gezdirdim. Soframız hazır. Şimdi bir çay keyfi yapacağız. Sonra ben hemen çıkmam gerekiyor. Şimdi Güncanlardan çıktım. Saat tam beş. <laughs> Dedim ki tam beşte kalkmam gerekiyor. Tam saat böyle beşe yirmi varken anneannem aradı. Diyorum ki başımı bağlıyorum. Daha hala başını mı bağlıyorsun diye bir ton fırça kaydı bana. Ee, akşam yemeğini evde olmamı istiyorlardı çünkü. Zaten metrobüse çok yakın. Hemen bindim mi kırk beş dakikada inşallah evde olacağım. Ee, biraz da erken hareket etmemin sebebi Akşam canlı dersim var. Çocuklar e, Gülcanlar'da çok ses yapar. Canlı dersi anlayamam. Bir de katıldığım gruba da sıkıntı olur. Benden giden çocuk sesleri diyeyim. Evde dedim canlı derse gireyim. Belki bir ihtimal Perşembe günü gelebilirim. E, Gülcan çünkü gelmem konusunda çok ısrar etti. Ama bir ihtimal gelirsem de bana da çok iyi geleceğini düşünüyorum. Şimdi eve geçelim. Ekmek alacakmışım. Sadece şu anlık ekmek siparişi var. Bakalım eve girene kadar kaç tane sipariş birikecek. Haydi. Evet, sabah bu evde e, videonun açılışını evden çıkarken farklı bir monttaydım. Şimdi kendi montumu giydim. Gülcan'ınkisini bıraktım. Bu arada yıkamıştım yani kızlar. Hiç kızmayın. Of, saat tam altıda evde olurum dedim annemlere. altıyı beş geçiyor. Ne kadar dakik bir insanım. Evimizin sultanı geldi. Evinizin prensesi geldi.
Geldi. Sağlığı gayet yerinde. Kilosu da üç kilo üç yüz gram. Adını da doğduğu şehirden alacak. Adı İstanbul olacak.
Çok yoruldum. Eve geldim. E, sofrayı kurdum. Yemek yedik. Sofrayı kaldırdım. Bulaşıkları yıkadım. Çay demledim. Saat şu an yedi buçuk. E, başımı falan da bağladım. Aslında bu kez size video çekmek için de canlı derse katılmak için başımı bağladım. E, yukarıda e, bilgisayarın kamera ayarlarını falan yapacağım. Olmazsa telefondan canlı yayına giriş, giriş yapacağım. E, bir de yukarının ışığını değiştirmem lazım. <laughs> Ölü gibi ışığı var çünkü. Bayağı yoruldum. Dünkü yaptığım tatlıdan da kalmış. Gerçi iki tane bugün birisi aşermiş ama e, ona, onu yiyesim var. Ama karnım çok tok ama yine de <laughs> yiyesim var. Eğitimim bitti. Biz kadınların.
Kız o ne ya bir şey döktü.
<laughs> Neden bir şey diyecektim, video çektiğimi fark edince geri durdu.
Anason mu neymiş o?
Ananas. Ananas <laughs> değil, ananas. Ee, canlı dersim bitti. Annemlere şöyle bir karışık meyve tabağı hazırladım. Onu götürüyorum. Evet arkadaşlar, bir günün bir videonun daha sonuna geldik. Ay nasıl uykum gelmiş. Şimdi Gülcanlar'da her, her gittiğimde bahsediyordum Betül, Betül, Betül diye. Betül'ün annesi benim çeyizim için lif örmüştü. Aslında çok uzun zaman önce bana onu verdi ama ben Gülcanlar'da bırakmıştım. Çünkü hep Gülcanlara giderken elim ayağım <laughs> böyle kollarım dolu dolu gidip geliyordum. Bir de araçla geldiğim zaman alırım falan dedim. Sonra dedim ki kalmasın, ben bunları alayım. Gene Gülcan'da bayağı malzeme var. Ya bayağı yok aslında.
Ayakkabım var. Başka ne var? Bir şeyler daha vardı herhalde de. Ben size liflerin modelini göstermek istiyorum. Güler teyzenin örmüş olduğu. Bir tane şöyle bir lif var. Bir tane şöyle bir lif var. Ben <laughs> hatırlıyor musunuz anneannemle çeyizimi düzenlediğim videoda? Hiç lif yoktu. Hiç bir tane bile yoktu neredeyse. Bir tane şöyle bir lif var. Lif biriktir çeyizime. Bir tane böyle var. En çok bunları sevdim. Bir de onun yuvarlağı var şöyle. Yakından da göstereyim. Bunları şimdi paketine koyacağım. Ay sırtım çok ağrıyor. <laughs> Aa, enerjim bir düştü. Videoyu açmadan, yani videonun kapanışını çekeyim, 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 çekeyim derken e, saati geciktirdim. Şimdi sırt ağrısı tuttu. Herhalde rüzgar yedim bugün. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ha bu arada e, başta e, birkaç tane ayrı tarihlerden olan görüntüleri koydum. Ben aslında e, ilk video çektim, ilk izlediğiniz görüntünün e, devamını çekmeyi unutmuşum. O gün öyle bir e, delilik <laughs> yapmışım. E, onu sizlerle paylaşmak istedim. İkinci videoda canlı market alışverişi vesaire yaptığımız günün videosu. Onu da aslında o günkü videonun içerisine koyacaktım. Unutmuşum ama çok hoşuma gitti. Boncuklu öyle muhabbetli bir video olunca tatlı durduğunu düşündüm. O yüzden e, sonuçta sizler için çekmiş olduğum videoyu da evet aynı günün videosu olmasa da böyle araya parça bir şekilde görüntüleri koymak istedim. Umarım kafanızı karıştırmamışımdır ve sizi bunaltmamışımdır. Videomu izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Çünkü e, bir de, belki bilmeyenleriniz vardır. Ben ilk YouTube'u açtığımda YouTube'un azizliğine uğradım ve kanalım yorumlara kapatıldı. Ve sırf bu yüzden dünya kadar kötü yorum aldım. Eleştirilere açık değilsen bu mecrada olma gibisinden çok kötü yorumlar aldığım halde devam ettim. O kanalım otuz iki bindeyken bir cesaretle sıfırdan bir kanal açtım. Sırf yorumlara açık olsun, sizlerle iletişim halinde kalabileyim istedim. E, o yüzden e, bu kanalım, hani o kanaldan devam etseydim daha hızlı büyürdüm. Böyle bir sıkıntı başıma gelmeseydi. E, sıfırdan tekrardan başladım. Ve gerçekten sizlerin desteğine ihtiyacım var. E, ilk YouTube'a başladığımda elli bin aboneler benim için varmak istediğim noktalardan birisiydi.
Ama yüz bin olmak, yüz elli bin olmak, iki yüz bin olmak ve katlanarak gitmek istiyorum tabii ki. Her gün videolarımı paylaşmaya devam ediyorum. Devam da edeceğim Allah'ın izniyle. Bu arada çok sorulmuştu. Evlendikten sonra YouTube yapacak mısın, nişanlı karışıyor mu diye. Hayır, karışmıyor. E zaten bu yolda da en büyük destekçilerimden birisi kendisiydi. Evlendikten sonra da hatta onunla beraber daha çok videolar çekebileceğimizi düşünüyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz, bana destek olmak amaçlı abone ol butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.